Aa ya televizyonda da hiçbir şey yok ya. Bu ne ya? Çok kötü. İyilik ve kötülük var. Neyse. Aa, arkadaşlarla bir gün dondurmayı yemeye gidecektik. Hemen şöyle dondurmamı alayım. Yok ya bu çirkin. Bunu anneme vereyim. Bu çirkin. Pizza yiyeyim. Yok ya onlar.
Gençliğimi, o enerji dolu günlerimi, sokaklarda koştuğunu görmeyi o kadar çok isterdim ki.
İlk önce yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra dondurmamı yerim. Aç karnına dondurma olmaz.
Annemin kasabaya gelişini,
Tamamdır, hazırlanayım.
babamla ilk karşılaşmasını.
Tamam. Şöyle kapıyı da kilitle. Aa benim şeyim vardı. Aa, bisikletim vardı. Dur.
Yaşadığımız aşk itiraflarını.
Ne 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 ne.
Gülmeyi çok
Sokakta insanlar geziyor ya.
Görmeyi, yaşamayı o kadar çok isterdim ki.
Ne varsa sokakta. Ne var ya?
Geç kaldım abi. Bunu biliyorum.
Sokakta ne var ya? Sokakta ne varsa geziyorsunuz. Vıy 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 vıy. Bu kim lan? Elif mi?
Ama bildiğim bir şey varsa insan
Ya bir gelin ya, çok kötüsünüz.
güzel hatıralar biriktir dedi babam. Ben de öyle yapıyorum.
Sen yine mi karşıma çıktın ya? Neyse en azından Esma.
Bir defterin üzerine
Ece. Arkadaşlarım gelmemiş. Hasta galiba. Şu dondurmadan alayım. Parasını vereyim. Annemin kartını almıştım.
Nasıl verirsin oğlum?
Yenge, ya dur bir sakin ol ya. Bak zaten Selma öğretmen ne zamandır seviyormuş seni. Yani Ramazan onu verse de vermese de bir şey değişmezdi.
Evet şimdi dondurma yiyeyim.
Ya ne demek bir şey değişmez yenge? Ya sen benim adıma nasıl umut verirsin kıza? He? Nasıl verirsin? Bir şey de amcaoğlu, Allah aşkına bir şey de ya. Neden, neden? He? Neden oğlum bir şey de? Neden? Senin için yaptım amcaoğlu.
Nereye gitsem?
Ali için yaptım ya.
Şimdi de parka mı gitsem?
Biliyor musun?
Evet parka gideyim.
Aylardır mutsuzsun
Oraya park. Şuraya bisikletimi park edeyim. Salıncak.
Kız evine kadar gelmiş. Tertemiz
Aa birisi kasa olmuş.
Oğlum niye böyle bir inat yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Oğlum sen var ya manyak mısın ya? Ha? Oğlum sen değil miydin aşk bir yanlış anlaşılma
Üf ya biraz havuzda yüzsem. Neyse şurada dondurmamı yiyeyim.
Duygularını bilmiyor musun? Benim bildiğim aşk değil amcaoğlu. Aşk Saklamaya çalışacak olmanı bize artık yeter. Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Üf. Havuza mı gireceğim? Aa! İtti beni. Havuz beni itti. Anne.
Dilek yengeyi kaybettiğimizde sen yanında olamadın diye, sen kurtaramadın diye kendini cezalandırıyorsun.
Anne. Ana, ana. Anne, ana, ana.
Gene iyi. Sen hep kendini cezalandırıyorsun.
Ana, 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 ana.
Ne bu cezalandırıyorsun hep de Selma öğretmeni. Ya ben sakinim, sakinim amcaoğlu ya.
Hop.
Görmüyor musun ya? Ya adam ölmeden daha öldürmüş kendini.
Deniz hop diye dal.
Ya Dilek yenge görseydi, senin bu halini görseydi ister miydi? He? Ya hayat devam ediyor amcaoğlu, hayat. Hayat. Senin yaptığın var ya, bu filmlerde olur. Filmlerde hayat devam ediyor. Hayat akıyor gidiyor. Ya sen kendini düşünmüyorsun.
<laughs> Taşım.
Sen onun sırtında nasıl bir yük yüklediğinin farkında mısın?
Yardım edin.
Ya o çocuk, o küçücük çocuk 5 sene sonra 10 sene sonra öyle kalbinde bir boşluk farkında mısın ya?
Yardım edin, kimse yok. Oh. Boğuluyorum, boğuluyorum. Ne? Burada gizli geçit var.
Kaç sene daha böyle kendini cezalandıracaksın ya? He? Kaç sene daha hayatı yarım yaşayacaksın ya? Gerekirse böyle olur. Anladın mı? Böyle olur. Bana bak. Bana bak bir daha. Sakın benim hayatıma burnunu sokma. Bak sakın.
Tamam hadi eve gideyim yoksa üşüyüm şimdi. Çabuk çabuk annem beni gebertecek. Şuradan bir şirketimi alayım. Aa, topumu almıştım. Vıy. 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 Abicim ne yapıyorsun ya? Jisho musun? Ay Jisho. Hayranı mı galiba? Jisho. Jisho'yu buldum. Jisho. Jisho. Blackpink. Blackpink. Ne? Şu garaja mı koysam? Yok. Merdivenin altına koyayım. Heh, şöyle merdivenin altına koydum. Vıy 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 vıy. Bizim evde bilgisayar vardı. O nerede ya? Bu iş bu iş değil. Koşa. Kimse bulmasın ya. Neden? Heh, burada benim bilgisayarım, annemden izinsiz. Robux ve piyano alacağım. Piyano. Nerede şu Roblox ya? Heh, şöyle. Annemin kartı buradaydı. Evet, kartından Robux ayayım da görsün.
Aldım yumuş. Şimdi de bu kahveni piyamayayım.
Niye ağlıyorsun sen?
Aldım. Yeş. Yeş. Şimdi karakter yapayım. <laughs> Tamam. Kapat.
Ne oldu?
Bir yaşta şurada kitap okuyayım da annem bana ayı port alsın.
Kim yaptı sana bunu?
Kitabımı aramıyorum.
Ağlama kızım gel.
Şuradan alayım kitabımı. Yanlışlıkla çantamı aldım. Şuradan kitabımı aldım. Denizler altı macerasıymış bu kitap. Niye ben öksürüyorum ya? Ne oluyor bana? Aa, midem bulanıyor.
Nasıl oldu böyle?
Hemen kus şuraya.
Anlamıyorum ki.
Sen merak etme anne.
Ben galiba hasta oldum. Annemi aramalıyım.
Gece gece uzaklaşma fazla.
Aha, havuza ve havuza girdim ve dondurma yedim ondan. Şu benim kendi telefonumdan arayayım. Annem.
Kızım ya.
Ay, ay ya.
Bidonu gibi olmuş. Bir de sen başlama.
Ya telefonum meşgul çalıyor.
Ya
Ne yapacağım? Babamı arayayım.
Anam güzel Esma öğretmen yerin dibine gitmişsin.
Alo. He.
Ayşe'yi diyorsun, Tahir'i diyorsun.
Ya ben hasta oldum galiba baba.
Ya sen beni niye dinlemiyorsun ya? Allah için niye dinlemiyorsun?
Tamam, gelince hastaneye gideriz. Tamam. Sen biraz kitap oku ya da bir şeyler yap. Ondan sonra ben gelince hastaneye gideriz. Tamam, hadi bay bay. Bay bay. Ay, telefonla oynayacağım.
Daha sonra gelirim diyorum ama.
Of, benim çok midem bulanıyor.
Kahvemizi için sonra
Kusacağım ya. Kustum zaten.
Sağ olsun börekini aldım. Çocuklarımız uzun lafı sınavda olmuştu.
Zahide. Halime Hanım.
Heh.
Siz iyi misiniz?
Şöyle manzarayı çekeyim. Ya yine midem bulanıyor.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Neyse çekeyim şu manzarayı.
Gel Gülsüm Hanım gel.
Kendimi çekeyim.
Dünürün gene berbat etti her şeyi.
Kışyamda paylaşacağım.
Hayırdır? Sormayın öğretmenim.
Instagram'da paylaştım.
Öğretmeni istemek için
Tamam, bakalım kaç like alacağım. De TikTok mu çeksem ya? Evet, TikTok çekeyim. Şuraya koyayım.
geleceğiz zannetmiş.
He, şuraya koyayım.
Hazırlamış etmiş.
Şöyle. Üf ya, bizim evde çok eşya var da ondan.
Ne diyorum işte
Şimdi telefonu buraya koydum. TikTok çekeceğim.
Niye dinlemediniz?
Vıy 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 vıy.
Öğretmenim.
Bunu çekmeyeceğim. Tabii ki de bu.
Ben bunu kaç zamandır sezdiydim öyle. Sana da gelip konuşacaktım ama bir türlü nasip olmadı.
Dans kursuna gidiyorum çünkü.
Ya nasıl olmuş böyle bir şey? Nasıl yanlış anlamışlar? Siz arayıp
Hatta hala çekeyim de çok beğeni alayım.
Söylemez miyiz? Erkan'ı gönderdim ama işte.
Vıy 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 vıy.
Ben bir an Taner hocamdan bahsediyor zannettim. Ya her şey benim suçum. Ya ben şimdi öğretmenimin yüzüne nasıl bakacağım?
Aa, babam geldi galiba. Hastaneye gidecektik. Kaydır, kaydır şunu, kaydır kaydır. Hemen şuraya sakla sakla. Sakladım. Şu telefonu şu ay ay telefona kızmıyor ki zaten. Telefonumu şuraya koyayım. Kartı görürse babam beni gebertir.
Hiç yakışmadı Taner sana.
Geldi herhalde, hastaneye gidelim.
Ben senin için iyi bir insan dedim ona. Karıncayı bile
Ya gelmemiş. Ben kendim gideceğim.
Yakışmadı Taner.
Hastanede bekliyordur belki.
Vallahi benim de sonradan haberim oldu ya olanlardan.
Ya yine midem bulanıyor ya. Bu sefer de ayağım ağrıyor.
Bizi affetsek ne olur ki?
Havuz. Havuzdan gitmeyeceğim. Aa, suyu değdim. Üşüyorum ya. Üşüyorum. Üşüyorum. Orada ne oluyor? Savaş çıkmış orada.
Bu saatten sonra bir önemi yok.
Neyse.
Seviyordu Taner. Ben başından kimseye söylemedim üzülmesin diye.
Çok midem bulanıyor. He, babam hastanedeymiş zaten.
Benim kardeşim sahipsiz değil Taner.
Heh, şuraya.
Onu bir daha üzersen beni karşında bulursun.
Şuraya yattım.
Hazır. Hazır.
Ne? Aşı mı olacağım? Aşıdan çok korkarım. Ah, aşı olacağım. Hayır, aşı olacağım. Hayır. Ben aşı olmak istemiyorum. Aşı olmak istemiyorum. Aşı olmak istemiyorum. İyileşmek için bunu yapman gerekiyor.
Çok eski zamanlarda insanlar
Ya yapma lütfen.
altınlarını, kıymetli eşyalarını
Ya çok acıyor. Aa!
soyguncular çalmasın diye hayvan tersine
Aa! Acı, acıyor.
Hani soyguncular durdurursa gözleri iyileşmesin, fark etmesinler diye.
Acıyor.
Sonra da
Acıyor, acıyor, acıyor.
bir güzel temizleyip ait oldukları yere koyarlarmış.
Acıyor, acıdı, acıdı, acıdı.
Biz de
Acıdı.
Değeri kaybolur mu?
Acıdı ama acıdı. Şimdi seni bitirdim doktor. Al şunu, al şunu.
Altın değil mi?
Neredesin? Kaçtı ya. Kaçtı. Ya kaçtı. Kaçtı.
Yolda
Kaçtı ya, kaçtı. Kaçtı.
bizim en değerlimiz
Kaçtı. Neredesin? Neredesin? Ay. Al pis doktor seni, pis doktor. Dur.
İçimizdeki özü
Dur senin bilgisayarını çalayım. He, şuradan Roblox oynayayım ya. Aa. Seni kartından da Robux ve PM alacağım.
zaman zaman onu böyle saklıyor.
Gel buraya, seni mezara gömeyim bak. Seni bitireyim.
Olmayan insanlar misali
Neyse.
bize de çamur bulaşıyor. Ama gitmesin diye özümüzdeki bu güzellik
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu videoda ise hasta oldum. Dondurma yiyerek ve havuza girerek hasta oldum. Ve doktor beni sinir etti arkadaşlar. Sinir etti, 2 saat onu kovaladık valla. Neyse arkadaşlar. Bu eğer daha fazla video istiyorsanız abone ol, like at, bildirim aç. Bye bye. Sizi seviyorum. Bye bye.